Herkese merhaba, ben Onur Açan. İstanbul Gelişim Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Üniversitemize D G S avantajı, uzman hocalarla kaliteli eğitim avantajı, kolay ulaşım, Erasmus desteği, ücretsiz çap olanağı ve hocalara kolay ulaşım olanaklarından dolayı seçtim. Çünkü üniversitemizin dünya standartlarında kaliteli eğitim verdiğini kanıtlamak için A B E T'e başvurdum. Dünya standartlarında kaliteli eğitim verdiğini kanıtladı. Kütüphane olanakları, üniversitemiz daima her dönem kütüphanesini günceller. İstediğim zaman hızlı ve kolay şekilde kendimi geliştirebileceğim kitapları kütüphanemizde ulaşabiliyorum. Üstten ders alma olanağı ile mezuniyet aşamasında bana avantaj kazandırıyor. Üniversitemiz Bilgisayar Mühendisliği bölümünde sunduğu son teknolojik altyapı ile kendimizi geliştirebilme konusunda avantaj sağlamaktadır.
Merhaba, ben Özgün Erbudak. Ee, Gelişim Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Bilgisayar Mühendisliği seçmemin sebebi daha önce ben başka bir üniversitede başka bir bölümde okuyordum. Programlama dersi aldım ve e, gerçekten hoşuma gitmişti. Ee, daha sonrasında bölümüm de açıkçası bölümümden ziyade e, programlamayla uğraşmak istediğimi fark ettim. Ve e, bilgisayar mühendisliği okumaya karar verdim. Ee, Gelişim Üniversitesi'ni seçmemin sebebi A B E T olması okulda. A B E T e, nedir? A B E T diplomamın uluslararası geçerliliğinin e, olması. Hani Türkiye'de sayılı olarak e, var şu anda. Onun dışında e, ücretsiz çap olanağı var okulda ve e, Erasmus e, yapabiliyoruz eğer istersek.
Herkese merhabalar. Ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi Berna Vatansever. Bugün size biraz bölümümüz hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, okulumuz birçok sosyal aktivite açısından öğrencilerine olanak sağlar. Bu sayede kişisel gelişimlerine yardımcı olmaktadır. Merkezi konumu açısından e, metrobüse oldukça yakındır ve on beş dakika arayla fakülteler ve metrobüs arasında servisler bulunmaktadır. E, hepimizin bildiği gibi Bilgisayar mühendisliği her geçen gün bir adım daha ileri gitmektedir. Teknoloji ilerledikçe bilgisayar mühendislerine ihtiyaç da artmaktadır. Bilgisayar mühendisliği yazılım, donanım, ağ gibi başlıca alanlarda çalışmaktan öte e, yapay zeka, siber güvenlik, e, makine öğrenmesi gibi alanlarda da birçok çalışma imkanı sunmaktadır. E, Bizim okulumuzda da zorunlu ve seçmeli ders olarak e, bu dersler verilmektedir. E, Güncel olan seçmeli derslerimiz arasında yapay zeka, e, siber güvenlik ve makine öğrenmesi yer almaktadır. E, Teknoloji Transfer Ofisi, Siber Güvenlik Uygulama Merkezi ve e, modern cihazlı laboratuvarları ile öğrencilerinin eğitimine katkı sağlar. Aynı zamanda ABET akreditasyonu almaya hak kazanmış olan İstanbul Gelişim Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü kaliteli eğitimi ile herkese kendini kanıtlamıştır. E, Bu nedenle yurt dışında çalışma imkanları sağlanmaktadır.